Evet sevgili izleyenler, şu anda Fethiye Balık Pazarı'ndayız. Balıkları tanıyalım. Ali, bu hamsiler Karadeniz mi Marmara mı?
Marmara.
Marmara'dan gelmiş hamsilerimiz, evet.
Ayrıca hoş geldiniz. Hayırlı günler.
Hoş bulduk, sağ ol Ali. Bu palamutlar nereden geliyor?
Palamutlar da Marmara'dan geliyor.
Fethiye'nin mi? Bu da Marmara'dan.
Beyaz palamut.
Evet. Lopa Fethiye'nin herhalde.
Lopa Fethiye'nin yılın 12 ayı çıkar. Yılın 12 ayı çıkar.
Evet.
Kilosu 20 lira. Bazen az irisi olursa 25'e satıyoruz.
Tamam. Bu çipuralar.
Bu orijinal deniz çupası. Deniz balığı.
Oradan deniz çipurası, evet.
Balıkçının yakalamış olduğu balık.
Bu karides, jumbo karides diye mi?
Karidesler jumbo karides diye geçiyor.
Jumbo karides diye geçiyor. Mercanlar Fethiye'den mi?
Mercanlar Fethiye'nin balığı. Tavalık balık, kızartmalık.
Da balık, evet, güzel lezzetli balıklar.
Evet.
Levrekler de yine üretim.
Levrekler üretim. Çupa üretim.
Şu çuprayı da gösterelim abi. Çupra üretim.
Burası kültür üretim. Burası deniz çupasının büyüğü.
Deniz çuprasının büyüğü.
Burası da deniz levreği.
Bu da deniz levreği. Şimdi şurada bir karides daha var.
Kalamar.
Bu karides jumbo mudur?
Bu küçük karides. Jumbo'nun küçüğü.
Küçük, bu normal karides.
Normal.
Bu
Kalamar.
bu kalamar diyoruz bunlara.
Evet.
Evet. Şimdi şunu kalamarın kilosunu da söyleyiver. Kilosu kaç lira?
Kalamarın kilosu 120, 110, 100 lira arasında seyrek.
100, 110, 100, 120 aralığında fiyatı oluyor.
Evet.
Evet. Şimdi
Yani çok çıkarsa 100 liraya düşüyor.
evet.
Az çıkarsa 120, 110 lira oluyor.
Evet. Evet. Bu şimdi Akyen'in büyüğü mü bunlar?
Bu hayır, Akke'nin bir değişiği ayna fıska. Evet.
Adını bir daha söyle.
Ayna fıska. Ayna fıska deriz.
Ayna fıska, evet.
Evet. Sarı ağız deriz.
Sarı ağız, ayna fıska.
Evet. Bu sarı kanat istavrit.
Bu da istavritin irileri.
Sarı kanat istavrit.
Sarı kanat istavritten daha büyük.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle gören bizim Ali arkadaşımıza da teşekkür edelim bu arada. Fethiye Balık Pazarı'na herkese sevgiler, saygılar. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.